Masumlar Apartmanı, Gülseren Budayıcıoğlu'nun, Madalyonun İçi kitabında yer alan, Çöp Ev hikayesinden uyarlanarak, televizyonda izleyiciyle buluşuyor. Her salı gecesi, T R T bir ekranlarına gelen dizi, reyting listelerini alt üst etmeyi başarıyor. Ancak, kitapla dizi arasındaki farklar, daha öncesinde Gülseren Budayıcıoğlu'nun romanını okuyanları şaşırtıyor. Sizler için, orijinal hikaye ve dizi arasındaki farkları derledik. Başrollerinde, Birkan Sokullu, Ezgi Mola, Farah Zeynep Abdullah ve Merve Dizdar'ın oynadığı Masumlar Apartmanı dizisi, salı gecelerini adeta abluka altına aldı. Reyting listelerinde, rakiplerine fark atmayı başaran yapımın konusu, ünlü yazar Gülseren Budayıcıoğlu'nun, Madalyonun İçi kitabına dayanıyor. Senaryo hazırlanırken, kitaptaki hikayenin temeline bağlı kalınan dizi, bazı noktalarda, romandan ayrılıyor. Çöp Ev hikayesinde, Safiye, Gülben ve Neriman kardeşlerin hayatı konu alınıyor. Hikaye, dizinin aksine, Ankara'da geçiyor. Ankara'da, hali vakti yerinde olan bir ailenin takıntılarını anlatan bölümler, dizide de yerini aldı. Kitapta, dizide anlatıldığı gibi, büyük abla Safiye'nin temizlik hastalığı, ortanca kız kardeş Gülben'in altını ıslatması işleniyor.
İki. Üç.
Olaylar, aslında Gülben'in, Gülseren Budayıcıoğlu'nun seansına gelmesiyle başlıyor. Kitaptan diziye uyarlanan bölümler, şu şekilde senaryolaştırılmış. Safiye ve Gülben, yaşamı takıntılarla dolu, iki kız kardeştir. Kardeşleri Han ise, hasta babalarının da bulunduğu bu aileyle, dünya arasındaki tek gerçek bağlantıdır. Han'ın tüm hayat amacı, iş ve ev arasında mekik dokuyarak, bu aileyi ayakta tutmaktır. Ancak, Han'ın dünyası, İnci'yi gördüğü anda değişecek ve aşk, Han'ı ilk defa, kendi mutluluğunun peşinden koşturacaktır.
Kırığınız olabilir. Hareket etmemeniz lazım. Şey, kafanızda mı çarptınız?
Tamam iyiyim ben.
Her günü diken üstünde geçen Derenoğlu ailesi, İnci'nin gelişiyle birlikte, daha da kontrolden çıkacaktır.
Kolum ağrıyor sadece. Ehliyet yeni mi sizin?
Ben gerçekten çok özür dilerim. Çok haklısınız papa. Ben, yani zararınız neyse ben ödemeye hazırım.
Masumlar Apartmanı dizisinde, senaryo ilerledikçe, izleyiciler de, dizinin uyarlandığı kitap ile, dizi arasındaki farkları araştırmaya devam ediyor.
Kitapta, çöp ev olarak anlatılan hikayeden uyarlanan dizinin, kitapla arasındaki en büyük fark, kitapta Birkan Sokullu'nun canlandırdığı Han ve Farah Zeynep Abdullah'ın canlandırdığı İnci karakterlerinin olmamasıdır. Aslında, dizinin ana omurgasını oluşturan, çöp ev hikayesi, sadece Safiye, Gülben ve Neriman isimli üç kız kardeşin, takıntılarla dolu hayatını anlatmaktadır. Han ve İnci karakterleri, senaryolaştırılarak, sonradan diziye eklenmiş karakterlerdir. Dizide olan bu iki karakter, kitapta yoktur. Dizide, en çok değiştirilen karakter, aslında Neriman'dır. Neriman, kitapta yirmi yedi yaşında ve çalışan, genç bir kadındır. Ablası Gülben'in altını ıslatmasının, otuz bir yaşına kadar devam etmesi üzerine, küçük kardeş Neriman, onu zorla doktora götürüyor. Bu iki karakter, kitapta da dizide anlatıldıkları şekilde işleniyor. Ancak, Neriman karakteri, dizide gösterildiği gibi lise öğrencisi değil, yirmi yedi yaşında çalışan bir kadın. Kitapta, Neriman'ın seansa girmesiyle beraber, ailesinin hayat hikayesi ortaya çıkıyor. Masumlar Apartmanı'nda, İnci'nin gelişiyle başlayan iyileşme süreci, kitapta aslında kız kardeşlerden Gülben'in, psikiyatriste gitmesiyle başlıyor. Kitapta, küçük yaşlarda annesi cinsel organını yaktığı için, altına işeme sorunu olduğu anlatılan Gülben'in hikayesi, dizide biraz daha farklı işleniyor. Kitapta, Neriman'ın aşık olması ve ablasını doktora götürmesiyle başlayan iyileşme süreci, dizide ise, kitapta hiç olmayan Han karakterinin, aşık olması ile başlıyor. Kitapta Safiye otuz yedi, Gülben otuz bir ve Neriman yirmi yedi yaşındadır. Dizinin kitaptan ayrılan en önemli özelliği ise, Birkan Sokullu'nun hayat verdiği Han ve Farah Zeynep Abdullah'ın canlandırdığı İnci karakterinin olmamasıdır. Kitapta, kız kardeşlerin aslında bu kadar travmatik bir hikaye yaşamalarının nedeni de, annelerinin, hiç erkek çocuk sahibi olmamasıdır. Kızların anneleri, her doğumun sonrasında, eşine bir erkek evlat veremediği için, ağır bir travma yaşıyor. Kızı olduğu için, kendisini güçsüz ve eşi tarafından sevilmeyecek bir insan olarak algılayan anne, kızlarıyla ilgilenmemeyi tercih ediyor. Aslında kitapta, bu ailede yedi kız kardeşinin olduğu ve diğer dört kardeşin, bakımsızlıktan öldüğüne dair bir detay da yer alıyor.
Çamaşır suyunu boca et ha.
Abla kirlendi mi o? Kirlenmiştir, değiştir şunu. Ah, ah. Dökme dökme. Tamam.
Gülben'in altını ıslatmasının en büyük etkeni, annesidir. Çünkü, kitapta ilerleyen seanslarda, annelerinin, Gülben küçükken altını ıslattığı zaman, cinsel organını ateşle yaktığı ortaya çıkıyor. Bu durum, Gülben'de daha büyük travmalara neden oluyor. Kitapta, kız kardeşlerin iyileşme süreci, Neriman'ın bir çocukla görüşmesiyle başlıyor. Neriman'ı istemek için geleceklerini duyan Safiye, deliriyor ve evi temizleyebilmek için, iki ay sonrasına gün veriyor. İki ay sonra gelen isteme gününde, bir kez daha erteleme yaşanıyor ve isteme ancak altı ay sonunda gerçekleşebiliyor. Kız isteme gününden sonra, Safiye'nin anksiyete krizleri artıyor. Safiye ve Gülben, isteme gününden sonra, tek başına yaşayamayacak duruma geliyor. Bu nedenle, Neriman, çalıştığı iş yerinden ayrılıyor ve ablalarıyla ilgileniyor. Neriman, işten çıktığı için depresyona giriyor ve babalarının hastalığı ağırlaşıyor. Babaları hastaneye kaldırılıyor ve Neriman hem ablaları, hem de babasıyla ilgilenmek zorunda kalıyor. Neriman'ın hastanede olduğu dönemde, evi pislik götürüyor ve apartmandan kokular yayılmaya başlıyor. Dikkat! Videonun bundan sonrası, dizinin finali ile ilgili spoiler içeriyor. Spoiler yemek istemiyorsanız, videodan çıkabilirsiniz. Hikayenin detaylarına yer vermişken, sonunu paylaşmasaydık olmazdı. Bu yüzden, hikayenin sonundan da bahsediyoruz. Birçok patolojik durumu bünyesinde barındıran ve psikolojik derinlik sahibi olan, Masumlar Apartmanı, alt metinlerle diziyi daha da etkileyici hale getiriyor. Babaları ile yaşayan Safiye, Gülben, Neriman ve Han'ın her biri, farklı patolojik öğeler içeren karakterler. Diziyi izleyenler ise, her biri hasta olan bu kardeşlerin, hikayelerinin nasıl biteceğini ve dizinin sonunda ne olacağını merak ediyor. Masumlar Apartmanı dizisi, Madalyonun İçi kitabının yazarı olan, Gülseren Budayıcıoğlu'nun ve dizinin oyuncularından, Farah Zeynep Abdullah'ın açıklamalarına göre, bir iyileşme hikayesi.
Babaları ile yaşayan, farklı sorunlara sahip bu dört kardeşin, iyileşme hikayesi olarak tanımlanan Masumlar Apartmanı dizisinin nasıl biteceği ve karakterlerin nasıl dönüşeceği merak ediliyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun bir seansında, Neriman, onu kendi evlerine davet ediyor. Doktor hanım, kapının eşiğinde, Safiye ile seanslara başlıyor. Gülben ve Safiye, kullandığı ilaçlardan sonra, iyileşme sürecine giriyor. üç ay sonunda, Safiye evden çıkarak doktorun kliniğine gitmeyi başarıyor. Bir yılın sonunda ise, apartmanda yer alan bütün çöpler atılıyor. Gelelim, mutlu sona. Neriman, yıllar önce kendisini istemeye gelen sevgilisiyle evleniyor ve Can isminde bir çocukları oluyor. Safiye'nin hayatındaki en büyük amacı, Can'ı iyi bir insan olarak yetiştirmek oluyor. Gülben de, komşunun erkek kardeşiyle evleniyor.
Geriyorum biraz.
Heyecanlanıyorsun. Şey normal ama şirkettesin ya, zor tabii.
Hanın arkasından falan da hoş olmuyor böyle.
Safiye de, kendisini gönüllü annelik kuruluşlarına adıyor.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.